Merhaba değerli izleyenler, saatler 15'i gösteriyor. Sanayi TV ekranlarındasınız. Ben Deniz Ceylan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla hazırladığımız Haftanın Raporu başlıyor. Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayinden gurur verici haberler gelmeye devam ediyor efendim. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün Ağustos ayına ilişkin sektör ihracat verilerini paylaştı. Verilere göre geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre tam %97,3 gibi rekor bir artışla 834 milyon dolara ulaştığı kaydedildi. Başkan Görgün sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sadece Ağustos ayıyla kalmayıp yılın ilk 8 ayına da dikkat çekti. Ocak-Ağustos dönemindeki toplam ihracat %45 artarak 5 milyar 418 milyon dolara yükseldi. Türkiye'nin göklere yükselen gücü Kızılelma bir testi daha geçti. Türk Havacılık ve Savunma Sanayi'nin gururu Bayraktar Kızılelma'dan sevindirici bir haber geldi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından konuyla ilgili paylaşım yaptı. Bayraktar paylaşımında Kızılelma PT-4'ün yeni bir testi başarıyla tamamladığını duyurdu. Kızılelma PT-4 agresif tırmanış ve manevra testini başarıyla tamamladı. Bu milli insansız savaş uçağı geleceğin muharebe konseptlerine hazır olduğunu bir kez daha gösterdi. Değerli izleyenler, ekonomi cephesinden önemli ve olumlu gelişmeler gelmeye devam ediyor. Yıllık enflasyon Ağustos ayında %32,95'e geriledi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Ağustos ayı enflasyon rakamlarına değindi. Yıllık enflasyonun Ağustos ayında gerilemesini son 45 ayın en düşük rakamı olarak ifade etti. Enflasyonun 15 aydır kesintisiz bir düşüş trendinde olduğunu belirten Bolat, fiyatlar ve piyasalardaki istikrar güçlenmeye devam ediyor dedi. Türk savunma şirketleri DEFENSE NEWS Top 100'de küresel gücünü kanıtladı. Türk savunma sanayimiz bu yılki DEFENSE NEWS Top 100 listesinde ilk 100'e girdi. Listede bu yıl Türkiye'den 5 savunma şirketi de kendine yer buldu. Listenin ilk sırasını 3 milyar 541 milyon doları aşan savunma geliriyle Aselsan aldı. TUSAŞ geçen yılki 50. sıradan 47. sıraya yükseldi. Roketsan 71. sıradaki yerini korudu. Efendim Asfat tam 16 basamak atlayarak 78. sıraya yükseldi. Makine ve kimya endüstrisi ise 80. sıraya çıktı. DEFENSE NEWS Top 100 listesinde toplamda 48 şirkette en çok temsil edilen ülke yine ABD oldu. Türkiye ise Fransa ve Çin'le beraber listede 5'er şirkette yer aldı.
Değerli izleyiciler, konut fiyatlarındaki artışın ardından şimdi de site ve apartman aidatları rekor seviyelere ulaştı. Türkiye genelinde son 3 yılda %367'lik bir artış yaşanırken İstanbul'da bazı semtlerde aylık aidatlar 10 bin lirayı aştı. Konut ve site yönetim platformu Apsiyon'un yayımladığı Toplu Yaşam Alanlarında Aidat ve Yönetim 2025 veri analizi raporuna göre Beşiktaş, Sarıyer ve Şişli gibi semtlerde aidatlar ortalama 10 bin liraya geçmiş durumda. Raporda dikkat çeken bir diğer veri ise şehirler arasındaki aidat farklılıkları oldu. Ortalama aidatın 8.710 liraya ulaştığı Muğla, aidat artışında %455'te rekor kırarak ilk sıraya yerleşti. 6.629 lirayla İstanbul, 5.049 lirayla Ankara ve 4.919 lirayla İzmir takip etti. En düşük aidatların görüldüğü iller ise Uşak ve Hatay oldu. Türkiye'nin ilk yapay zeka yasası mecliste, deepfake içeriklere yasal kural geliyor. Türkiye'de yapay zekayı doğrudan düzenleyen ilk kapsamlı yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Efendim, bu teklif yapay zekanın kötüye kullanımını önleyecek düzenlemeleri içeriyor. Kişilik haklarını ihlal eden veya kamu güvenliğini tehdit eden yapay zeka içerikleri 6 saat içerisinde kaldırılacak. Bu kurala uymayanlara ise 10 milyon liraya kadar para cezası ve erişim engeli verilecek. Teklifin en dikkat çekici maddelerinden biri de deepfake olarak bilinen yapay zeka içerikleriyle ilgili. Bu tür içeriklere açık bir şekilde yapay zeka tarafından üretilmiştir ibaresi konulması da zorunlu hale getirilecek. Ayrıca yapay zeka komutlarıyla suç işleyen kişiler de Türk Ceza Kanunu kapsamında doğrudan fail sayılacak. Efendim, işlenmeyen araziler artık çiftçilere kiralanacak. Değerli izleyen, Türkiye'de başlatılan işlenmeyen arazilerin kiralanması uygulaması çiftçilere yeni bir fırsat sunuyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yapılan düzenlemelerle atıl durumdaki tarlalar yeniden ekonomiye kazandırılacak. Bakanlık işlenmeyen arazileri belirlemek için 81 ilde arazi tespit komisyonları kurdu. 2024 yılına ait çalışmalarda yaklaşık 300 bin dekarlık arazinin işlenmediği tespit edildi. 2025 yılının Kasım ayında başlayacak olan kiralama sürecinde ise öncelik arazinin bulunduğu köyde yaşayan çiftçilere ve tarımsal kooperatiflere verilecek. Uygulamaya yönelik Danıştay'ın Anayasa Mahkemesi'ne başvurusu bulunuyor. Ancak bakanlık yetkilileri yürütmeyi durdurma veya iptal kararı verilmediği sürece uygulama kesintisiz devam edecek diyor. Efendim, haftanın raporunun sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.